Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üçüncü vlogdayız. Yok dördüncü. Dör... Anne bu kaçıncı gün ya?
Yarın da başka yere gideceğiz. Onlar deniz yolu görünüyor artık bitiyor.
O zaman altı.
Ha.
Yok.
Hayır hayır. Bugün beşinci.
Beş.
Yarın altı son gün.
Yok ya.
Evet.
Yarın da kalacağız. Yarından sonra gezeceğiz, gideceğiz.
Ha, ha.
Evet, bugün öyle bir gün. Bugün şimdi Karagöl'e çıkıyoruz. Ama bugün yurt dışına da çıkıyorum. Bu arada bugün sadece Karagöl vlog yapıyorum.
Bilim bilim.
Küçücük Karagöl vlog. O yüzden ya da öyle bir şey yapmayayım. Boş verin. Karagöl çok güzel. Yer kar.
Dün çok çocuk vardı.
Temiz kar.
Gelemiyor.
Anne temiz kar. Bu şekilde bir yer. Anne gireceğim mi?
Ay.
Kar var her yerde, evet görüyorsunuz.
Bak dağı çeksene bir.
<laughs> Of yağmur yağıyor. Çok güzel bura. Hadi. Hadi. Çok güzel gerçekten, turumun da çok, tur da çok eğlenceli bu arada. Muhammed abi falan. Anam. <clears throat> Sesim kötü oldu. Bu arada arkadaşlar her yerde kar var. Burada kara basmak istiyorum. Şuradan bir basayım. Bir basayım şu kara. Çok canım istedi şu an. Wow. Bakın kara bastım şu an. Kar çok güzel ama. Doğa yürüyüşündeyiz. Arada bu arada arkadaşlar benim tek böyle. Geldik biz. Şu şekilde. Şöyle çok güzel. Göl çok... Ay göl ne ya? Şelale. Şelale. Çok güzel burası. Bayağı beğendim burayı.
Köprüde çekinelim. Git köprüye buradan git. Gel.
Köprüye gidiyoruz. Köprü çok güzel.
Bilgin sen bana
Hı. Onun.
yavaş yavaş. Bilgin.
Hı.
Ne oldu pembe? Birazcık daha mi? Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle beraber yurt dışına çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım. O zaman geçelim. Şimdi biz ee, saat gümrük kapısındayız. Batum'a gidiyoruz. Yani Gürcistan'a gidiyoruz. Batum'dayız. Değil mi? Batum'da mıyız şu an? Hiçbir şey bilmiyorum. Şu şekilde kaldı. Geldik, fotoğraf çektireceğiz. Çünkü giriş yapmak için burada fotoğraf çekiliyormuş. Yüzün başka bir mi diye. Şimdi onları halledeceğiz. Burada şeylerimiz var. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Şimdi geldik. Şimdi geldik. Şu an Gürcistan'dayız. Bu şekilde. Gürcistan bayağı Türkçe yazıyor. Hatta bir tane Türkçe yazı bulabilirsem genellikle Abcazca mı neyin öyle bir şeydi. Makyajımı ben tazeledim bu arada şu şekilde.
Ses, ses, sesim duyuluyor. Güzel bir şekilde herkes duyuyor sesimi. Evet, öncelikle yerel rehberiniz ben olacağım. Adım Ruska. Ee, Batum'da güzel bir şekilde önce panoramik başlayacağız. Sonrasında Batum şehrini, eski Batum bölgesini yürüyerek gezeceğiz. Ee, yolda ilerlediğimizde ben size detaylı bilgi vereceğim. Ee, tehlikeli olduğu için oturmak zorundayım.
Şimdi oturabilirsin. Yüzünü gördüm.
Evet, turumuza başlıyoruz. Turumuza başladığımız yer Serp Sınır Kapısı. Burası aslında özel bir sınır kapısı. Çünkü burası bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kars Antlaşması sonucu yapılmıştır. Anlaşma Sovyet Birliği ve Osmanlı yönetimler ve on altıncı yüzyılda Osmanlılar geliyor. Kale bu sayede üç farklı restorasyon geçiriyor. Restorasyonlar tabaka şeklinde oluşuyor.
Gürcistan'dayız. Burası Gürcistan. Gürcistan bura. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten kendimi Gürcistan değil de Türkiye'de gibi hissediyorum. Şöyle bir değişik farkı göremedim. Yani sadece yazılar beni kafamı şey yapıyor. Bakın mesela buradaki yazılar. Ne yazdığını hiçbir şey var. Ahbazcaymış herhalde. Ah, Abbazca. Ahbaz. Aman aman. Aman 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 aman. Herkes çok değişik. Mesela arabaların arkalarında şöyle şeyler var genellikle. Bakın şu şekilde. Değişik şeyler var. Ya da mesela İlk gördüğüm o yazılar şunlar mesela bakın. Burada Gürcistan'da otobüs tutmuşlar. Otobüse bineceğiz. Arkadaşlar burada küçük mesela şu gibi mağazalarda sadece lari alıyorlar. Lari de lari şey demek arkadaşlar. Gürcülerin, Gürcülerin para birimi demek. Bir lari on dört liraymış. Yani bizde bir lira bile... Neyse boşverin. Kafam karıştı. Bakın şu şekilde. Havası hiç değişik değil. Gerçekten güzel bir ülke ama ben sevdim. Şu gibi yerlerde lari kullanıyorlarmış. Lari kullanıyorlarmış. Ama büyük yerlerde lari değil de kredi kart yapabiliyorlarmış. Bu bilgiyi de saklayabilirsiniz. Lari, lari, anın.
Bu on liraymış.
Bu on lari yani kaç ediyor? Lari yüz kırk lira ediyor herhalde. Şu şekilde lari.
Şu da beş lira.
Şuna beş liraymış. Ama bu niye Çinli'ye benziyor?
Hı hı.
Ay Kore'ye geldik.
Bunlar da bozuk paralar.
Arkadaşlar evet video burada bitti. Bugün Kore'ye geldik. Şaka yaptık. Burası Gürcistan değil. Haha. Şaka yaptım. Şunlar da bozuk paralar.
Dur bir dakika.
Şöyle mi göster? Şunlar bozuk paralar. Benim Japonya'nın bozuk parası var bende.
Şöyle var. Şöyle.
Anne kalırsa ben saklamak istiyorum.
Şöyle.
Şu beş lari kaç yapıyor o zaman?
Bak. Şöyle.
Zenginiz. Haha. Ama paralar çok çabuk. Biz bozduk, bu kadar para aldık. Demek ki burası çok pahalı bir ülke ya.
Bizim bir Türk lirası buranın, yani bir Türk lirası on dört lira yapıyor. Şey bir lira on dört T L yapıyor.
Bu arada YouTube'da e, benim arkadaşım var Gürcistan'da da. Buradan öptüm. Arabanın içi bu şekilde. Ama buralar bir pis sanki. Buraları ben yapmadım. Ne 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 ne. Bu arada burada çok değişik aktiviteler var. Mesela bir buradan gelirken şey gördük. Ee, dağ tırmananları gördük. Bayağı iyi buradakiler. Birazdan nani nini o ne olur bile bile ele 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 ve bir yere gidecekmişiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok güzel.
Ayaklarına dokun. Burnuna dokun. Burnuna.
Ayağına dokunacağım.
Benim mi? Onun. Suyunu iç. Hadi.
Ayağına burnuna su mu içeceğiz?
Tamam.
Hadi beni de video yapın madem.
Hadi yürü gelin.
Yürün yürün millet gitti.
Çek. Evet, büyük bir maratondayız. Ne bir yere uğradığımız var ne de kahve içtiğimiz ya da hiçbir şey yok. Sadece yürüyoruz. Efsane aktivite, maratona girdik. Maratonda inşallah birinci olacağız.
Gitti.
Hı.
Ben
Bir dakika anneanne, hemen çekeceğim.
Millet yoruluyor, oturmak istemiyor. Hem gel desteği yok.
Ben videoyu kapatmayı unuttum. O yüzden sonuna açıyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Öptüm. Bay bay.
Yamaç. Şeyler böyle.